Eski ayrıldığın sevgilinle hangi sözlü anlaşmaları yaptın? Ondan aldığın hangi hediyeleri şimdi nerede kendine büyü olsun diye tutuyorsun? Hiç fark etmeden aldığın bazı hediyeleri evinde nerede tutup kendine oralardan çeşitli enerji ve frekanslarla yönettirip kontrol ediyorsun? Boynunda aldığın, taktığın o hediye acaba senin üzerine hangi frekansları taşıyor? Sana neyi güdülemek üzere orada? Veya bir hediye var, evin baş köşesine koydun ama o hediye öyle işler yapıyor ki farkında değilsin. Yatak odanda öyle şeyler yapmışsın ki bembeyaza boyamışsın. Orada neleri soğutup öldürmüşsün. Salonunda nerede hangi elementi nereye koyup kendine hangi kodlamaları ve frekansları yapmışsın. Çoğu zaman sanki dışarıdan bir şeyler yapılıyor gibi zannedilse de insanın kendisi kendisine yetebiliyor. Yani derler ya, Allah beni benden korusun. Çünkü gerçekten şuur altının insana yaptığı çeşitli davranış, kodlama, program ve anlaşma gibi büyüler dışarıda herhangi birinin bir şey yapmasına bazen gerek olmayabiliyor. Kendi içerisinde kişi uyandığındaysa, yani diyelim ki ona bir hediye verildi, o enerjinin tesirini okuduğunda, hayatı okuma tekniklerini doğru kullanıp onu ona ne anlattığını fark ettiğinde, bir kişiyle sözlü bir anlaşma yapıp o anlaşmanın nerede nereye ulaşacağını o ifade mühendisliğinden görebildiğinde veyahut hayatı içerisinde hangi olayları yaşayıp o olaylarda hangi duygularla hangi hal ve kaderleri kendisine davet ettiğinin şuuruna vardığında, hayatının efendisi olabilme yolunda ilerleme başlıyor. Ve kendini o dış tesirlerle, kainatın çeşitli matematiksel sistemlerle kaderini etkileyecek olay ve eşyaların yerlerini daha doğru bir şekilde yönlendirmeye ve yönetmeye başlıyor. Bir gün bir arkadaşımın evine gittim. Bir baktım ki evinin her yeri böyle meleklerle dolu. Ne yapıyorsun dedim. Ben dedim melekleri, kanatları çok seviyorum. Peki dedim bununla neler olacağını, hayatında kendine ne yaptığını biliyor musun? Hayır dedi. Çünkü dedi melekler kutsaldır, işte kanatları vardır vesaire vesaire. Peki dedim meleklerin bir cinsi var mı? Düşündü, yok. Peki sen o zaman ya cinssiz bir enerji frekansını buraya yaymaya çalışıyorsan?
Yani hayatında cins enerjisiyle ilgili bir eksilme meydana geldi mi? Aa evet dedi. Uzun bir zamandır hayatımda işte ilişkilerimde şöyle vesaire vesaire dökülmeye başladı. Çünkü onun şuur altı aslında hayatındaki ilişkileri azaltmak, belki sonlandırmak veyahut kendisini daha nötr bir hale cins olarak getirmeyi seçmişti. Ona evet ergenlik çağlarındaki çocuklar için belki böyle bir enerjinin uygunluğunu, fakat kendisi yaptığındaysa geleceklere anlattığımda ben kendime ne kadar büyük bir büyü yapmışım böyle diye şaşkınlıkla böyle bunu dönüştürme yolunu seçmişti. Kendi hayatınızı özgürce kendiniz seçebilmek için şuur altının da mesajlarını doğru okuyabilmeli ve onları da hayatınızı daha doğru ve hedeflerinize ulaşabilecek şekilde yönlendirebilmenizi temenni ederiz. Hep beraber bunu yapalım. Sevgi ve güzelliklerle hoşça kalın.